Kısa bir mola arkadaşlar. Merhabalar, ben Happy Fingers Fried Chicken'den Hakan Turan. Şu an 3 şubemizle Valle'de, Dodenhof'ta, Neustadt'ta hizmetinizdeyiz. Şimdiden afiyet olsun, iyi seyirler.
Anlatayım bakalım ne kadarını becerebileceğim. Ben aslen Almanya Dortmund doğumluyum. Annem babam Almanya işçisi. Daha sonra 5 yaşında Türkiye'ye geri dönüş yaptık. Anne baba rahmetli olduktan sonra biz de bir daha, tabii ki ben tekrar bir daha buraya gelmedim. Daha sonra nedense işte 47-48 yaşından sonra buraya gelmek nasip oldu. Ne yaptık? Türkiye'de büyüdük, ettik. Ondan sonra ben Türkiye'de başladım bu mesleğe. Aslında ben turizm sektöründe çalıştım Türkiye'de, Marmaris'te. Daha sonra turizm sektöründe çalışırken tabii bayan kuaföründe, ondan sonra erkekti, şuydu buydu derken sakallı saçlı arkadaşlarla beraber makara tukara derken ondan sonra bir baktım erkek kuaförlüğündeyim yani. Sakal al, saç al vesaire. Daha sonra Almanya'da doğduk, Türkiye'de büyüdük. O zaman mesleği orada öğrendik. Bu mesleğe bile dahi geç yaşta başladım. Geç yaşta dediğim 20-25 yaşında falan başladım. Dediğim gibi turizm sektöründe arkadaşlarım çok büyük salon açtılar. Bay bayan kuaförü. Orada aslında onlara yardıma gittim. Daha sonra baktım mesleğin içindeyim. Yani bayağı bir 2-3 sezon gittim. Daha sonra mesleği onlarda öğrendim ama daha sonra belgelerin peşine düştüm. Çünkü mesleği çok sevdim. Yapma azmi vardı, yapma hırsı vardı. Benim için fark etmiyordu yani bay bayan. Hatta erkek tıraşları daha kolayıma geliyordu. Çünkü erkekler sesini çıkartmıyor, oturuyor.
Tabii zaten erkeklerin <laughs> saç tıraşı belli.
<laughs> Modeli anlatıyor veya telefonda gösteriyor. Ondan sonra makinayla, ondan sonra baktım mesleğin içindeyim ama mesleği sevdim.
Amerikan tıraşı.
Yani bu mesleği yapmadan önce başka işlerde çalıştım. Daha sonra mesleği gerçekten çok sevdim. Mesleği sevince bir hırs, bir azim. Ben dedim dükkan açacağım dedim. Daha sonra Türkiye'de İzmir'de bir başka bir yerde işe başladım. İşe başladığım yerde dükkanı devrediyordu. Devredince ben de devraldım. Ama erkek kuaförü. Erkek kuaförü olarak dükkanı devraldım ve 22 sene boyunca tek bir dükkanda bu mesleği yaptım. Seve seve. Tek başıma. Yani tek başıma derken tabii ki ben işlettim ama bayağı bir personelim oldu yani. Gelen oldu, kalan oldu, giden oldu, değişiklik oldu. Devamlı her zaman bir 2-3 personelle erkek kuaförlüğünü İzmir'de yaptım.
Ve sağ olsun çok çok tanıyanım var, çok sevenim var, çok destekleyenim oldu. Çarşıda olduğum için böyle yoldan geçerken durup durup böyle ağızları açık bir şekilde <laughs> aa kadın tıraş ediyor. Aa, çok komik olaylarla karşılaştım. İçeriye kadar girip beni tebrik edenler olmuştu. Böyle çok nadir böyle erkek müşterilerimizden gelip de aa siz mi edeceksiniz, yok ben kadın olmam deyip de aslında <laughs> biraz Almanya'da da var böyle şeylere denk geliyorum. Benim için zorlukları çok olmadı. Ufak tefek zorlukları oldu. Çünkü ben çarşıdaydım, resmi kurumun içindeydim. Resmi kurumlara hizmet verdiğim için böyle açıkçası böyle yani belki ayıp olacak ama varoş kesimde olmadığım için herhangi bir hiçbir sıkıntı yaşamadım desem yeridir. Beni daha çok sevdiler, saydılar, sahiplendiler, desteklediler. Kurumsal kesim o koskocaman İzmir Büyükşehir Belediye binasının dibinde müşterimin hemen hemen hepsi polis zabıtası, memuru, banka memuru, belediye çalışanları, bu tarz insanlarla tam dolu dolu 22 yıl boyunca çalıştım. Çok seve seve yaptım. Yani hiçbir zaman için hiçbir şikayetim olmadı. Ya yaptıkça daha çok yapasım geldi. Örnek veriyorum, mesela bu mesleği herkes yapabilir ama devam ettirebilir mi? Bunun kadını erkeği olmaz. Şimdi bizim meslek gerçekten sevmek lazım. Paradan önce bir mesleği sevmek lazım. Mesela kendimden örnek vereyim. Ben şimdi bu mesleği seviyorum. Mesleği seviyorum. Müşteri geldiği zaman kadın veya erkek, ben şunu düşünüyorum kafamda. Ya ben bu kadını memnun edeyim, böyle mutlu edeyim, buradan mutlu bir şekilde çıksın, ya güzel yapayım diye çok çaba sarf ediyorum. Veya erkek müşteri geldi, fotoğraf gösteriyor veya anlatıyor. Elimden geldiğince çok çabalıyorum. En güzelini yapayım. Ha, para hesabı yapmıyorum. Para zaten sonradan gelir. Yani bu da herhalde mesleği sevmek derler. Bu da zaten tam dolu dolu 26-27 yıldır ben yapıyorum bu mesleği. Müşteri diyor ki ben şurası uzun kalmış, kısa kalmış, ben böyle sevmiyorum. Aslında bu tam tersine bize destektir yani. Ama ne yapıyor birçok meslektaşımız? Şey yapıyor yani mesela ya bu müşteri çok gıcık ya, bu müşteri çekilmez ya falan. Ne bileyim yıllarca ben herhalde kişisel olarak biraz çok böyle azimliyim, sabırlıyım, seve seve yani saatlerce uğraşırım. Yani müşteri şöyle olmadı, böyle olmadı yaparım yani. Şey yapmam yani sıkılmadan. Ya şimdi maalesef biraz özele girmiş oluruz. Yani kısacası Türkiye'de bir evliliğimiz vardı. İlk evliliğimiz bitmişti yıllar önce. Daha sonra tabii iki oğlum vardı. İşte iki oğlumla beraber Türkiye'de işte ben mesleği yaparken onlar da okuldu vesaire. Böyle böyle İzmir'de, Türkiye'de büyüdük vesaire. İşte çocuklar büyüyünce, üniversite okuyunca, büyüyünce Bir şeylere tutununca ben de yalnız kaldım. Ne oluyor? Yalnız kalan <laughs> kadını. Bu Türkiye olur, Avrupa olur. İlla ki talipleri oluyor. Ondan sonra eşim çıktı. İşte evlenelim, olur olmaz falan. Ya ben aslında ciddi anlamda düşünmemiştim Almanya'ya gelmeyi. Daha sonra baktım anlaşabileceğimiz bir eş olunca tamam dedim, ben de zaten mesleğim var yani. O yüzden şey yapmadım. Hiçbir şekilde hiçbir şeyin hesabını yaparak veya düşüncesini yaparak hareket etmedim. Ama şu var yani, kurulu düzenim vardı, dükkanım vardı. Bu kadar 22 yıllık oturmuş güzel bir müşteri potansiyeli mi bırakıp buraya gelmek, bu evlilik olsun veya başka bir şey olsun, ciddi anlamda çok zor karar verilecek bir şey. Şimdi o esnada da birazcık sanki böyle ufak böyle şeyler oldu, çatırdamalar oldu böyle ekonomide bu açıkçası. Ben buraya geleli zaten tam anlamıyla toplam 5 yıl oldu. Buraya gelmeden işte baktım biraz piyasa işte şey böyle her şey biraz daha pahalanışıyor. Kiram pahalandı, bir şeyler oldu. Açıkçası benim 22 yıllık dükkanımın dükkan sahibim çok mükemmel bir yaşlı amcamızdı. Vefat etti. Amcamız ölünce biraz da dükkanda ben sıkıntı yaşadım. Çocuklarıyla ilgili dükkanı satacak oldular. Tekrar yeni baştan yeni bir yere taşınmak vesaire, aslında orada bile dahi benim müşterim destekledi. Şu anda birkaç tane müşterim bana birlik olup memur kesimi, adlarını vermeyeyim. Hepsi şey dediler, Gülcan Hanım siz nereye isterseniz biz size dükkan açalım. Yeter ki hani buradan gitmeyin. Çünkü insanlar bana 20 yılın adı var. 20-22 yılın adı var. Ailecek karısı, çocukları, kendisi. Yani adamlar beni kaybetmek istemedi. Rahatlar kendi evleri gibi, hani sanki aileden biriymişim gibi. Bu her zaman her yerde olacak bir şey değil. Para ayrı bir şey. Para zaten geliyor. Ondan sonra çok teklif ettiler yani sağ olsunlar. Biz sana başka bir yerde dükkan açalım falan diye. Ben o esnada böyle bir hüzne girdim. Ne yaparım, ne ederim? Bu esnada bu evlilik muhabbeti çıkınca ya dedim değişen bir şey yok. Ben Almanya'ya gideyim. Olursa olur, olmazsa geri dönerim. Nasıl olsa beni hazır bekleyen müşterim var düşüncesiyle çıktık geldik. Geldim, hemen başlayayım dedim bir yere. Burada hemen geldiğimin 3. günü işe başladım. Mesleğimi seviyorum ve evde oturmayı sevmiyorum. Bir de Almanya'ya gelmişim. Bakıyorum böyle sağıma soluma, sokakta insanlar yok, kimse yok. Herkes çalışıyor vesaire. Ben dedim 3 gün oturdum, ne yapacağım? Olmaz dedim. Anlaştık birileriyle, girdim çalıştım 3-5 ay. Ondan sonra olmadı yani, yapamadım belki tarzım değildi. O kendi kabuğumdan çıkıp burada başka bir değişik bir ortama, benim tarzım olmayan bir ortama girmem olmadı. Zaten daha sonra korona oldu. 2-3 ay evde oturdum.
Ondan sonra eşim dedi ki ya hanım çalışma, koşturma, gerek yok, orası burası. Yok dedim, ben yapamam, ben duramıyorum. İlla ben dükkan açacağım. Niyetlendim, çarşıda dükkan açacağım. Çarşıda Bremen merkezde dükkan buldum. Sağ olsun emekli subay abim var, Türkiye'den beni tanıyor 25 yıldır. O vesile oldu zaten gelmeme. Daha sonra ya kızım sen ne arayacaksın dedi. Sen ne arıyorsun dedi. Daha dün geldin. Dün bir, bugün iki. Sen ne arayacaksın dedi. Şeyde Bremen merkezde dedi. Almancan yok, bilmem neyin yok. Şöyle. <laughs> Abi ben yaparım ya. Yaparsın sen kızım. Sen dedi şeye de gidersin. Sen dedi Afrika'ya da gidersin. Orada da yaparsın. Ondan sonra ne bileyim kısmet oldu işte. Burayı buldum. Geldikten hemen bir 7-8 ay sonra burayı buldum. Ondan sonra ya açamazsın, şöyle olur, kolay, açmak kolay değil, olmaz, etmez, böyle bin bir kulaktan bir ses. Öyle kolay mı zannediyorsun? İşte sen burası Almanya falan. Bütün umudumu kırdılar ama bende de bir inat, bir hırs her zaman olduğu gibi. Almancayı öğrendim. İsteyerek, severek çok zorladım kendimi. 3-4 yıl içinde Almancayı hem konuşmayı hem anlamayı anlayabiliyorum yani çok şükür. Bu bir. Bir de ben burayı açtım, şunu fark ettim. Müşterilerim geliyor mesela şey diyorlar. Yani daha kapıdan girer girmez veya ilk defa gelen bir müşterim hemen şöyle diyor. Ya biz buraya geldiğimiz zaman sanki Türkiye'nin havasını soluyoruz. Sanki Türkiye'ye gelmiş gibiyiz. Sanki yani bu çok hoşuma gidiyor. Bu çok hoşuma gidiyor. Yani diyorum hiçbir şey yapmasan bile burada böyle sabit kal. İnsanlara hizmet ver. Mutlu et, mutlu etmeye çalış. Bu zaten güzel bir şey. Yani insanlar mutlu olunca ben de mutlu oluyorum. En çok hoşuma giden şey bu. Birçok müşterimden şunu duyuyorum. İlk defa gelen bir müşterim bile daha olsa erkek veya bayan fark etmiyor. Ya biz buraya geldiğimizde sanki Türkiye'deki bir kuaföre gitmiş gibi oluyoruz. Bu benim çok hoşuma gidiyor. Yani bir müşteri geliyor mesela morali bozuk. Ben ona bir pozitif enerjiyi nasıl aktarabilirim? Ne söyleyebilirim mesela? O karaktere geçiyorum. Belki de bu birazcık benden kaynaklanıyor. Mesela Erhan Bey geldi. Erhan Bey geldi ya ben dedi bu tıraş köpüğünün kokusunu deyince çocukluğum gidiyor aklıma vesaire. Ama Erhan'dan önce bunu birkaç müşteri daha söyledi. Birkaç erkek müşterim buraya geldiği zaman ya ben dedi başka kuaföre gittiğim zaman bana jel sürüyorlar dedi. Jelle dedi beni tıraş ediyorlar dedi. Normal bildiğimiz bizim dededen kalma tıraş sabunlarıyla yapınca ben ya şey diyor ya oh mis gibi kokuyor diyor. Yani ben bu kokuyu ta babam beni götürdüğünde veya dedem götürdüğünde berbere hala bu koku var.
O şey değil mi? Beyaz beyaz böyle değil mi?
Ne güzel. Evet evet. Ne güzel siz hala bunu kullanıyorsunuz. Arko tıraş sabunu. Aa, sen diyor abla diyor hala bu tıraş sabununu mu kullanıyorsun? Evet diyorum. Ya diyor çocukluğuma gittim şimdi ya diyor. Ama ondan önce birkaç müşteri daha söyledi. Yani burada Almanya'dayım. Almanya'da olmama rağmen Ben ki bir kadın olarak o kadar çok şeyi aştım ki Almanya'ya geldim, bu mesleğe başladım. Kendi dükkanımda dahi, burada bile dahi ya birkaç müşteri gelip ya ben kadına tıraş olmam diyenler oldu. Yani bir tuhafıma gidiyor, çok tuhafıma gidiyor. Yani o adamın o kişiliği, o karakteri odur. Bir şey diyemem. Saygım sonsuz. Millet uzaya çıktı. Millet uzaya çıktı. Yani teknoloji var, o kadar çok şey var. Her şeye bakılıyor, her şey görülüyor. Burada bir kadın görülüyor mesela, dışarıdan izleniyor, tıraş ediliyor. Hem tıraşımı beğenmez, ona saygı duyarım. Tıraş olmam diyen bir erkek toplumu varsa hala bu devirde, ya söyleyecek söz bulamıyorum. Türkiye'de çarşıda olduğum için yoldan geçen insanlar, kadın veya erkek veya karı koca, durup böyle saatlerce izlerken ben de gidip kapıyı açıyorum. Ya buyurun lütfen içeride oturun, içeriden izleyin diyordum.
İçeriden izleyin.
Daha çok hoşlarına gidiyordu.
<laughs>
Aa, oturup böyle saatlerce tıraşımı izliyorlardı.
Harika.
Ben de gülüyordum yani. Bu kadar güzel şeyler yaşamışlığım oldu. Zaten aslında ben sizi çok iyi anlıyorum. Sizin yapmış olduğunuz röportaj en azından. Gülcan ablamız kadın olmasına rağmen erkek kuaförlüğü yapıyor. Evet, maalesef aslında erkek kuaförlüğü kolay bir iş değil. İnsanların psikolojisini veya onları memnun etmek için uğraşmak, o psikolojiyle hareket etmek, bunlar zor şeyler aslında. Yoksa her kadın yapamaz. Yani ben bütün meslektaş arkadaşlarıma söylüyorum. Şimdi bugün birçok kadın başladı bu mesleğe atıldı. Erkek kuaförlüğü yapıyor ama ne kadar götürebiliyor acaba? Örnek veriyorum, işte tam anlamıyla dolu dolu bir kadın bu meslekten, sadece ve sadece bu meslekten 26-27 yıl boyunca bu meslekten sadece ekmek yiyebilir mi?
Evet.
Parasını kazanabilir mi? Erkek kuaförlüğünden bahsediyorum. Bakın, bayan kuaförlüğünden değil. Yani bugün erkek meslektaşlarımız bile daha yeri geliyor, sıkılıyor, bunalıyor, başka işe atılıyor, tekrar geri dönüyor. Evet, maalesef ben bir kadın olarak erkek kuaförlüğü Türkiye'de hemen hemen ilkti. Yani bütün sevenlerimi beklerim. İlla tıraş olmasalar bile kahve içmeye gelsinler, çayımı içmeye gelsinler. Barbershop, Frizör Gülcan beklerim. Dediğim gibi gelsinler, tıraşımı görsünler, bir denesinler, sohbet etme amaçlı, güzel tıraş olmak istiyorlarsa, yani çok şükür elimden hepsi geliyor. Elimden geldiğince yapıyorum ki zaten 25-26 yıldır yapıyorum yani. Şimdi ben ustayım derim tabii ki. Benden daha üstün usta var mı yok mu o konuya girmem ama çok şükür ustayım. Üstesinden gelemeyeceğim saç yoktur.
Tabii.
Memnuniyetle seve seve çok şükür birçok müşterim de memnun yani. Beklerim, dediğim gibi tıraş olmasalar bile çayıma beklerim, kahveme beklerim.
Dediğimiz gibi ufak bir Türk tarzında, Türk kültürü, küçük bir minik şirin bir barbershop dükkan, berber dükkanımız.
Çok teşekkürler.
Hemelingen, Brüggeweg, 27, Türkçesi de 27 numara. <laughs> Brüggeweg 27, Bremen. Beklerim. Sevgilerimle, saygılarımla.
Bizleri izlediğiniz için çok teşekkürler. Eğer karnınız acıktıysa Happy Fingers Fried Chicken'e buyurun gelin.
Video bitti bitti. Hala ne anlatıyorsun burada? Benim karnım acıktı. Bak ne güzel videomuzu da yaptık.
Erhan abi karnı acıktıysa o zaman Happy Fingers Fried Chicken'de en doğru yerdesin. Hadi gel bakalım.
Bana hamburger vermeni istiyorum. Bir de bir acılı kanat vardı o.
Oo, en güzel, en sevilen onları sana hepsini vereceğiz.
Harbi mi?